80 yaşındaki bir kadın cezaevine torununu görmeye geldi. Ben bir saat dışarıda uğraştım. Teyzeciğim dedim, Türkçe konuşma. Oğlun ceza görmesin, oğlun işkence görmesin. Türkçe yalnız söyle, Mehmet oğlum nasılsın? Bunu söyle. Saatlerce oturdum, o neneye anlattım. Göya öğrendi, Mehmet oğlum nasılsın diyecek. Cezabinin dış kapısı, bahçe kapısı açıldı. Gittik bahçede bir saat bekledik. Konuşma yok, konuşmayacaksınız. Teyzeye hatırlatamıyorum. Teyze, Mehmet oğlum nasılsın diyeceksin değil mi? Diyemiyorum. Konuşsam yoklanacağım. Söyleyemedim. Girdik görüşe. Oğlunu, torununu görünce sevincinden baktım dedi. Memo lauti çavani. Kürtçe söyledi Mehmet oğlum nasılsın dedi. O da oradan sevinçle dedi, dayo ez başım, anne ben iyiyim. Memo zaten joplanarak gitti. Bu kadın tekmelendi, yanımızda zaten iki asker duruyor. İki asker tekme vurdu, kadın sırt üst yere düştü. Bir asker iki ayağından, bir asker koltuğunun dibinden tuttu, bahçeye fırlattı kadını. Benim oğlum şöyle söyledi, ''Anneciğim görüş bitti, git teyzeyi yerden kaldır.'' Ben görüşemedim oğlumla, gittim yerden kaldırdım. Onun kimliğini, kendi kimliğimi masadan aldım, teyzeyi dışarıya çıkardım. Teyze orada korkudan sesi çıkmadı. Dışarı çıktıktan sonra bir feryat etti. Oradaki insanların vücudu titredi onun feryadından göklere yüklersi o kadının feryadı. Ben artık dayanamadım, çektim gittim. Bir daha da o kadını görmedim. O kadına ne oldu, oğluna ne oldu ben bilmiyorum. Yukarıdaki Allah biliyor. Bu yaşam mıdır? Bu insanlık mıdır? Yok. Ama biz Kürtler buna dayandık. Çok dayandık. Senelerdir anneler bağırıyor. Meydanları dolduruyor. Dağları dolduruyor. Barış, barış, barış.